Mapusa düşenler iyi bilir. En yakışıklı yalan kendine söylediğindir.
Suçlusun oğlum insan evladı. Senin suçun. Niye çıkarttın lan o yeleği? He? Niye tutmadın beni? Niye demedin şarjörü boşalttılar üstüme, ertesi gün saldım ben ortalığa o diye? Niye demedin lan? Kazık gibi yatıyorsun burada. Desene oğlum. De, de, bir şey de lan! Demezsen deme. Koskoca Takoz İrfan sana mı kaldı lan? Bulurum yarın bir insan evladı alırım yanıma. Eğitirim onu. Büyütürüm. Evimi alırım. Kardeşim derim. Abi der o bana. İnanır lan o bana. Güvenir. Sonra da bırakırım onu ortada. İnsan evladının biri de çeker vurur helanın birinde. Allah belamı versin lan benim! Ama sana söz. Sana bunu yapanları bulacağım. O tetiği çeken insan evladını yaşatırsam ben de adam değilim be yarasa.
İlk adamımız Takoz İrfan. Nasıl çetesi vardı hapiste? Bugün de var belli ki. Yastadır şimdi çetesiyle. Özcan'ı kaybetti çünkü.
Gebersin puşt.
Sen ama en çok onu istiyorsun. İrfan cezasını çeksin istiyorsun değil mi Şerif?
Sana niye şerif diyorlar hiç sormadım. Daha da sormam. Ben seni unuturum gider. Ama sen beni hiç unutamayacaksın. Şerif.
Özcan'la İrfan kopmadılar hiç. Diğerleriyle bir bağlantıları var mı biliyor muyuz?
Sait'le Gazanfer? Yok. Varsa da yani bizim haberimiz yok.
Olsa da olmasa da unutmayacağımız tek adam.
Vallahi ben demedim Seyit abi, annem bir şey. Vallahi demedim. Zayıflamışsın dedi. Yok anneciğim dedim. Size bakıyorlar dedim. Şikayet edeceğim dedi. Yok anneciğim dedim. Vallahi ben başka bir şey demedim Seyit abi.
Bitiyor. Bu da son adamımız. Nerede? Ne yapıyor? Yaşıyor mu bilmiyoruz. Doğru muyum?
Sarı. Sarı. Benimkiler bitti. Seninkilere başlayalım mı?
Şşt! Ses etmeden eyle. Millet uyanmasın.
Ben diyorum ki bunların hepsini tek tek indirelim. Hem de nerede? Zeki'nin mezarının başında. Nasıl fikir? Temiz.
Polis peşimize düşecek Özcan yüzünden. An meselesi. Adam vurup duramayız ortalıkta. Katil değilim ben.
E ben Özcan'ı vururken de değildin.
Sarı. Onlar bizden birini aldı. Biz de onlardan birini aldık. O kadar. Başka adam öldürmek yok.
E ne yapacağız? Hakaret mi edeceğiz?
Başka nasıl hesaplaşacağız bu adamlarla ona bakacağız.
Bakamam ben ona buna. Sen bakacak mısın?
Ya abi şimdi beni arada bırakmayın ama eğer başka bir yolu varsa.
Var. Başka bir yol var.
Kim bu be?
Gardiyanlardan. Mülayim olan.
E bir şey yapmadı ki o.
Aynen.
Hüseyin abi. Sırayı görüyor musun ortalıkta? Arama boşa. Kalkmadı o gün yataktan. Kötü oldu iyice. İlaçlarını vermiyor Sait. Verse zaten İrfan. Ben hep kolluyorum ama onlar
Ne istiyorsun benden?
hiç uyuyamıyor gece. Görsen çok öksürüyor. Gizlice ağlıyor. Ben hiçbir şey yapamıyorum.
Şerif.
Gözümün içine bakıyor Hüseyin abi. İlk bana bakar o bir şey oldu mu? Senden tek isteğim bana vursun da alışayım. Ama Sarı'ya bir şey yaparlarsa yardım et, olur mu? Kendim için bir şey istemem. Söz. Hüseyin abi. Edeceksin değil mi yardım? Bir şey yapacaksın değil mi?
Hiçbir şey yapmadı. Öyle seyretti. Ama şimdi yapacak.
Ne yapacak?
Huzur evinde çalışıyor. Edirne Kapı'da.
Ee?
Gideceğim. O herifler bize ne yaptı her şeyi anlattıracağım. Kayda alıp dava açacağım. Hepsi cezalarını çekecek.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Bir şahidimiz olur diyorum. Denemeye değmez mi? İbo.
Delirdiniz mi lan siz?
Abi yavaş.
Bak. Yok o herifler, yaptırmam.
Sakin Sarı!
O heriflerin bize yaptığını değil mahkeme. Bir Allah'ın kulu öğrenirse yemin ediyorum çeker vururum kendimi. Anladın?